Lenf sistemi. Lenf sistemi e, insanda iki yol olarak tespit edilmiş. Bunlardan bir tanesi vücudun e, sağ tarafındaki sağ yol. E, bir diğeri de vücudun sol tarafındaki sol yol. Sağ yol çok dar. Niye? Başın sağ kısmı, gövdenin küçük olan sağ üst kısmı ve sağ koldan oluşuyor. Buradaki lenf kılcalları boyun bölgesindeki lenf damarına doku sıvısının fazlasını topluyor ve kazandırıyor. E, boyun lenf damarı da sağ köprücük altı toplar damarıyla dolaşım sistemine e, bağlanmış oluyor. O zaman sağ yolun dolaşıma katıldığı yer sağ köprücük altı toplar damarıdır. Peki e, sol yol çok geniş. Başın sol kısmı, sol kol, gövdenin çok büyük bir kısmı, bacaklar, iç organların çoğu sol yolda. Özellikle bağırsaktan başlayacak olursak lenf kılcalları, kilus borusu, peke sarnıcı ve göğüs lenf damarı. Burada maviyle gösterdiğimiz kısımlar lenf sisteminin kısımları. Lenf kılcalı, kilus borusu, peke sarnıcı, göğüs lenf damarı. Bunlar sol kısım, sol yol, sol köprücük altı toplar damarıyla dolaşıma kazandırılmış oluyor. Doku sıvısının fazlası lenf sistemiyle sol köprücük altı toplar damardan dolaşımı kazanıyor. Peki sağ yolun ve sol yolun birleştiği ama dolaşım sistemine ait olan kısmın ismi ne? Üst ana toplar damar. Peki bunlar daha sonra kalbin neresine gidiyor? Kalbin sağ kulakçığına giriyor. Mesela bağırsaktan emilen bir glikoz ee, ve bağırsaktan emilen bir yağ asidi nerede karşılaşır derse, nerede karşılaşması en kısa zamanda beklenir derse sağ kulakçık denilebilir. Peki iki lenf yolu nerede birleşiyor derse, iki lenf yolu üst ana toplar damarda birleşiyor. Sorularda bunlar karşımıza çıkacak. Peki sol tarafımızda, sol tarafın, sol lenf damarının dolaşıma katıldığı damarın ismi nedir derse sol köprücük altı toplar damarı. Peki sağ yolun dolaşıma katıldığı yer neresi derse sağ köprücük altı toplar damarı diyeceğiz. Burası sağ köprücük altı toplar önemli. Sol köprücük altı toplar önemli. Üst ana toplar damar ve sağ kulakçık önemli. Maviyle gösterdiğimiz kısımlar lenfin kısımları. Kırmızıyla gösterdiğimiz yerler dolaşıma katılma olarak adlandırılabilir. Bir insanda dolaşım sistemine ilave olarak bir de lenf sistemi vardır. Sağ yol ve sol yol olmak üzere iki kısımdadır. Bunlar birleşip bunlar ilk önce dolaşım sistemine katılır. Dolaşım sistemi yardımıyla birleşmiş olur. Peki biz e, lenf sistemini, lenf düğümleri, lenf sıvısı, E, ve lenf damarları olmak üzere üç kısımda inceleyeceğiz. Lenf düğümleri, bademcikler, çene etrafımızdaki düğümler, iç organ etrafındaki düğümler, koltuk altımızda bulunan düğümler, kasıklarda bulunan düğümler ve en büyük lenf düğümü dalak. E, peki lenf düğümleri mikropları kandan arındırmak, akyuvar üretmek e, gibi görevleri üstleniyorlar. Lenf düğümlerinin en büyüğü dalaktır. Kanı depolar, ısıtır ve temizler. Aynı zamanda akyuvar üretir, mikropları da parçalar. Peki lenf sıvısı, ak sıvısı, sıvı diyoruz. Doku sıvısına benzer. Kesinlikle alyuvar taşımaz, kan pulcuğu taşımaz ama akyuvar taşır. Su, mineral, glikoz, amino asit, yağ asidi ve akyuvar taşır. Bu da lenf sıvısı, ak sıvı. Peki lenf damarları, bir kere şununla başlamak istiyoruz. E, kalpten çıkan bir lenf damarı olmadığı için lenfin atarı yok. Lenf atarı diye bir tabirimiz yok. Peki lenfin kılcalı ve lenfin topları var. Lenf kılcalları bir ucu kapalıdır. Normal bir kılcal kan damarı gibi iki ucu da açık değildir. Bir ucu kapalıdır. Geçirgenliği çok yüksektir. Doku sıvısını tek yönlü olarak toplar ve ödemi engeller. Lenf kılcalları. Lenf topları, lenf kılcallarının topladığı ak sıvıyı dolaşım sistemine bağlar. E, düz kas taşır. Tek yönlü kapakçıklar taşır. Madde taşınması toplar damarlara benzer. Biz dolaşım sisteminde toplar damarda madde taşınmasında altı tane madde söylemiştik. Burası için de geçerli. Yer çekimi, tek yönlü kapakçıklar, düz kas, çizgili kas, sağ kulakçıktaki emme kuvveti, lenf toplarındaki sıvısının dolaşıma katılması için yardımcı oluyor. Peki e, bu normal bir kılcal kan damar, atar ucu, toplar ucu. Atar ucundan dışarı çıkıyor. E, toplar ucundan ise içeri giriyor. Peki atar ucundan dışarı çıkan glikoz ve oksijen gibi maddeler doku sıvısına yer ediyor. N H üç ve karbondioksit gibi maddeler de içeri giriyor. Peki burada bir ucu kapalı olan lenf kılcalları var. Bu lenf kılcalları doku sıvısının fazlasını okların yönüne dikkat edin, tek yönlü olarak topluyor. Topladıktan sonra ilettiği damarın ismi lenf topları. Tek yönlü kapakçıklar var, düz kaslar var, çizgili kaslar var. Peki e, doku hücreleri e, ile kılcal kan damarı arasındaki sıvının ismi doku sıvısı. Doku sıvısının fazlası toplanması ödem oluyordu. Doku sıvısının fazlasını toplayan damar ise lenf kılcalları. Peki lenf sisteminin görevleri, lenf sistemini bir doku sıvısının fazlasını dolaşıma kazandırmak, yani ödemi engellemek. İkincisi bağırsaklardan yağ asidi, gliserol ve adek gibi şilomikron yapıları, onlar şilomikronla alınır. Yağ asidi, gliserol ve A D E'yi emmek ve dolaşıma kazandırmak. Üçüncüsü akyuvar üretmek.
Mikropları parçalamak ve bağışıklık sistemine yardımcı olmak. Üç temel görevi var. Doku sıvısının fazlasını dolaşıma kazandırmak, ödemi engellemek, bağırsaklardan emilen yağ asidi, gliserol ve adeki emmek ve dolaşıma kazandırmak, akyuvar üretmek ve mikropları parçalamak. Bağışıklık sistemine yardımcı olmak. O zaman bağırsaktan emilen yağ asidi ve gliserol ve adek karaciğer kapı toplarıyla kesinlikle emilmez. Bunlar kesinlikle lenf kılcallarına emilip karaciğere, karaciğer atardan girerler. Karaciğer kapı toplardan giremezler. Lenf sistemi arkadaşlar basit ve iki kez tekrar edildiği zaman akılda kalır ve soru çıkması, soru çıkacak muhtemel yerlerden bir tanesidir. Ee, bir iki kez daha tekrar edip sorularıyla iyice pekiştireceksinizdir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin.